Hocam günaydın.
Günaydın.
Bugün kırmızı elbisenizi giymişsiniz. Ben tabii bu elbisenizin hikayesini biliyorum ama hadi gelin bir de bunu takipçilerimizle paylaşalım.
Bu elbisenin aslında çok güzel bir hikayesi var. iki bin on iki yılında tıp fakültesinden mezun oldum. Zorunlu hizmetime başladım. iki bin on üç yılında da TUS'a girdim. TUS tercihlerimi yaparken her zaman istediğim kadın doğumu mu seçsem yoksa nöroloji de tamamen bir bulmaca puzzle çözmek gibi geliyordu. Bu yüzden ikisi de çok ilgimi çeken bölümlerdi. Puanım geldi, tercih yapacağım ama hangisini yapacağıma karar veremedim bir türlü. Ablamla da bir kafede oturuyorduk. O sırada bir tatildeyiz. Dedik ki tamam, artık bu işi kadere bırakalım. Yoldan geçen bir kadının üzerinde kırmızı bir elbise varsa kadın doğum yazacağım, yeşil bir elbise varsa da nöroloji yazacağım dedim. Ama hiç beklemiyordum yaz ayı. Herkes beyaz giymiş geçiyor, mavi giymiş geçiyor. Ve gerçekten bu cümleyi kurduktan tam bir dakika sonra kırmızı elbiseli bir bayan geçti önümüzden ve ben kadın doğum yazdım. Bu elbiseyi de kadın doğum mezuniyetinde ablam bana hediye olarak almıştı.